Arkadaşlar merhabalar. Ephesus yayınlarının çözümlerine devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim diyerek ilk sorudan başlıyorum. Her bir trafik lambası arasında 2 kilometre mesafe olan bir yerleşim merkezinde kırmızı ışıkta duran bir sürücü 18 saniye sonra hareketine devam etmektedir. Bir hareketli aracıyla saatte 12 kilometre sabit hızla seyahat ederken bu yerleşim merkezinin ilk trafik ışığında saat 11'de durmuş ve 18 saniye sonra hareketine devam etmiştir. Bu şekilde yol alıp her trafik lambasının olduğu kırmızı ışıkta 18 saniye durmuştur. Hareketlinin ilk trafik lambasının olduğu ışıkta durduğu andan son trafik lambasında harekete başladığı ana kadar geçen süre dakika cinsinden tam sayı olduğuna göre en erken saat kaçta son trafik ışığından harekete başlamıştır? Şimdi arkadaşlar 2 kilometre her iki trafik lambası arasında mesafe var. Yani şöyle, şöyle, şöyle aralarda ikişer kilometre mesafe var. Saatte de 12 kilometre hızla hareket ediyor. Saat ilk trafik ışığında saat 11'de duruyor. Ve burada bir 18 saniye bekliyor. Daha sonra acaba arayı ne kadar sürede geçiyor? 2 kilometreyi kaç kilometre hızla ilerliyor? 12 kilometre hızla ilerliyor. Saat 1 bölü 6 saatte ilerler. Yolu hıza böldüm. 1 bölü 6 saat kaç dakikadır? 60'a çarparsak 10 dakikadır. O da kaç saniyedir arkadaşlar? 600 saniyedir. Şimdi 600 saniye aradaki mesafe. Aradaki mesafeye gitmesi 600 saniye. Sonra ışıkta beklemesi de 18 saniye. Böyle 600 saniye artı 18 saniye şeklinde ilerliyor. Dolayısıyla 618 saniye, 618 saniye ilerliyor. Daha sonra ne diyor? En erken saat kaçta son trafik ışığından harekete başlamıştır. Yani sondaki 18 saniye beklemeyi de alacağız. İlk 18 saniye beklemeyi de alacağız. Dikkat ederseniz burada ağaç ve yol problemi gibi baştaki 18 saniye bir fazlalık oluyor. Yani şuradan itibaren alırsanız ben şöyle göstereyim. Burada bir 618 saniye var. Burada bir 618 saniye var. Son anda da bir 618 saniye var. Bir de başta fazlalık 618 saniye var. Baştan bir 18 saniye, sonra K tane de 618 saniye var. Ve bunlar arkadaşlar ne diyor? Tam çıkacakmış. Dakika cinsinden tam sayı olacakmış. Bunları şimdi dakika cinsinden tam sayı yapabilmek için saniyeyi 60'ın tam katı yapmamız gerekir. 60'ın tam katı yapmak için K'ye 9 veririz arkadaşlar ki 2 ile bitsin. 18'e de toplayınca tam çıksın.
618'de 9'u çarptığınızda çarpalım bakalım. 8 kere 9 72, elde var 7. 9 kere 9 16, elde var 1. 6 kere 9 54, 55. Bir de baştan 18 saniye vardı. 8 2 daha 10. 7 1 daha 8. 5580 saniye ediyor. 5580 saniyeyi 60'a bölelim. Kaç dakika olduğunu bulalım. O da arkadaşlar 92 dakika ediyor. 92 dakika. Peki 92 dakika dediğimizde 92 dakika dediğimizde kaçta durmuştuk? 11'de durmuştuk. 92 dakika 60 artı 32 dakika, yani 12 saat 12 olacak, artı 32 dakikada 12.32. Bu durduğu an 12.33'te harekete başlayacak. Çünkü 18 saniye duruyor. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Bolu. Gerçekten güzel bir soruydu. İkinci sorumuzdayız. Sinan, Veysel ve İlker'in birbirleriyle yaptıkları masa tenisi maçı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. En az maç yapan Sinan 7 maç yapmıştır. En çok maç yapan İlker 10 maç yapmıştır. Sinan en az maç yapmış, İlker en çok maç yapmış. Arada da Veysel var. Sinan ile Veysel kendi aralarında kaç maç yapmışlardır? Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar, kendi aralarındaki yaptıkları maçlar için Sinan'la Veysel diyelim ki A maç yapmış, Sinan'la İlker de B maç yapmış. İlker ve Veysel de C maç yapmış olsunlar. Şimdi Sinan'ın kaç maç yaptığını söylüyor? 7 maç. Veysel'in 10 maç, pardon İlker'in 10 maç, Veysel'i de bilmiyoruz X maç. Sinan'ın yaptığı maç sayısı bir Veysel'le var A, bir de İlker'le var B. Bunun toplamı 7. Veysel'in yaptığı maç sayıları arkadaşlar Sinan'la A maç, İlker'le C maç. Bunun toplamı X. Daha sonra İlker'in yaptığı maçlar İlker, Veysel'le X maç, pardon C maç, C demiştik ona. Sinan'la da B maç yapıyor. Bunun toplamı da 10 maç yapmış toplamda. Bunları toplarsak arkadaşlar 2A, 2B ve 2C 17 artı X'e eşit. Dolayısıyla ABC toplamı arkadaşlar 17 artı X bölü 2. Bu maç sayılarının toplamı tam sayı çıkması lazım. Üstelik de X sayısı 7 ile 10 arasında olması lazım. Ben X'e burada 9 verirsem 17, 9 daha 26 bölü 2 13 çıkar. Dolayısıyla da bizim istediğimiz X'i 9 olarak bulmuş oluruz. Şimdi X 9'muş. Bize neyi soruyor? Sinan ve Veysel kendi aralarında kaç maç yaptı? Yani bize A'yı soruyor arkadaşlar. B ve C'yi yok etmek için alttaki denklemi eksiyle çarpayım. Şöyle işaretleri değiştireyim. 2A oldu. B'ler gitti.
C'ler gitti. 9, 7 daha 16. 16'dan 10 çıktı, 6 oldu. A da buradan kaç çıktı? 3 çıktı arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Adana. Üçüncü sorumuzdayız sayın arkadaşlarım. Yukarıdaki lokomotife bağlı 1'den 7'ye kadar numara verilmiş vagonların olduğu bir tren gösterilmiştir. Teknisyenin tren yola çıkmadan önce vagonların sıralamasında yaptığı değişikliklerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. 4 ve 5 nolu vagonlar ayrılmadan 1 nolu vagonun arkasına bağlanmıştır. 6 ve 7 nolu vagonlar yer değiştirmiştir. 3 nolu vagon en arkaya bağlanmıştır. Tüm vagonların boyları birbirine eşit olduğuna göre teknisyenin yaptığı değişiklik sonrası kaç tane vagonun lokomotife uzaklığı değişmemiştir? Şimdi şöyle yapalım. Önce vagonlarımızı bir yazalım, sonra değiştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi istenen değişiklikleri de aşağıda yapıyorum. 4 ve 5 birbirinden ayrılmadan birinin arkasına bağlanmış. Birinin arkasında 4 ve 5 var. 4 ve 5'i koyduktan sonra o zaman 2, 3, 6, 7 gelir. Daha sonra 6 ve 7 vagonları yer değiştirmiş. O zaman şöyle yapalım. Şunları bir silelim. 6 ile 7'yi şuraya yazalım. 7, 6. 3 nolu vagon en arkaya alınmış. O zaman 3 nolu vagon en arkaya alındıysa 3'ün yerine 7 geliyor. Şuraya 6 geliyor. En arkaya da 3 geliyor. Lokomotif de burada arkadaşlar en önde. Lokomotife olan uzaklığı değişmeyen, yani yerleri değişmeyenleri soruyor bize. Şöyle yeşille işaretleyelim. 1'in yeri değişmemiş. Bakıyorum, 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 bakıyorum. 6'nın yeri değişmemiş. Dolayısıyla iki tane vagonun yeri değişmemiş. Doktorlar sağlıklı bir yaşam için günlük en az 10.000 adım atılması gerektiğini belirtiyorlar. Pandemi koşullarında site bahçesinde yürüyüş yaparak doktor tavsiyesine uymak isteyen Okan Bey, çevresi 1300 metre olan bahçede 5 tur atmasının yeterli olacağını hesaplamıştır. Okan Bey'in bir adımı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. 1300 metrelik bir bahçede 5 tur atıyor. Ne kadar gidiyor? 6500 metre gidiyor. Peki 10.000 adıma eşitmiş bu. 1 metre 100 santim olduğu için bunu 100 ile de çarptık. Ve bir adımı bulmak için 10.000'e de böldük. O zaman şöyle yapalım. 4 tane sıfırı buradan götürdük. 4 tane sıfırı buradan götürdük. Bir adım 65 santimetre çıktı. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Beşinci sorumuz zor bir soruydu öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bir manav üreticiden aldığı ürünleri önce merkezinde toplayıp sonra da perakende satış yaptığı 3 şubesine göndermekte. Aşağıda bu manavın A ve B bölgesindeki üreticilerden aldığı 20 kilogramlık kasalarda kivi, bunu yazalım, 20 kilogram kivi. 30 kilogramlık kasalarda avokado, 30 kilogram avokado.
ve 60 kilogramlık kasalarda muz meyvelerinin olduğu. 60 kilogramlık kasalarda da muz meyvesi var. Araçlar göstermiştir. Her iki araçta toplam 510 kilo tropikal meyve bulunmaktadır. Manav 3 şubesine göndermek için bu iki araçtan bazı meyve kasalarını alarak üçüncü bir araca koyduktan sonra bu üç aracın her birinde bulunan meyvelerin toplam ağırlıkları eşit olmaktadır. O zaman 510 kiloyu 3'e bölersek her birinde de 170 kiloluk arkadaşlar şöyle meyveler var. 170, 170 en son durumda. Manavın yüklediği 3. araçta kaç kasa meyve vardır? Şimdi burada birinci arabada başlangıç diyelim. Bakın 3 tane kivi var. 3 tane kivi ne eder arkadaşlar? 60 kilogram. Daha sonra ne var? 1 adet avokado var. 1 adet avokado. Bu ne eder? 30 kilogram. Sonra 3 kasa muz eder. Muz varmış. 3 kasa muz da 180 kilogram eder. Gelelim ikinci arabanın başlangıçtaki durumuna. 3 kasa kivi varmış. 3 kasa kivi 60 kilogram. Şöyle 60 yazalım. Güzel yazamadık. 4 kasa avokado. 4 kasa avokado 120 kilogram. Ve 1 kasa muz da 1 kasa muz da 60 kilogram eder. Şimdi biz burada birinci arabada toplamda 180, 60 daha 240, 270 kilogram olduğunu görüyoruz. Burada da 120, 180, 240 kilogram olduğunu görüyoruz. Şimdi hepsinde 170 olacağı için şimdi kırmızıya geçtim. Alınması gereken burada 100 kilogramlık bir ürün var. 100 kilogramı nasıl tamamlayalım? Mesela 1 kilo bir kasa muz alalım. Bu 60 kilo eder. 2 kasada kivi alalım. Bu da 40 kilo eder. 100 kilo eder. Yani buraya bir kasa muz koydum. 2 kasada kivi koydum. Şu an 100 kiloya tamamladık. Peki bunda fazlalık ne kadar var? 70 kilo. Bundan da 70 kilo almam gerekir. 2 kasa kivi alsam, 2 kasa kivi bu ne eder? 60 kilogram eder. 2 kasa kivi 40 kilogram eder. O zaman bir kasada avokado alsak arkadaşlar, bir kasa avokado 30 kilogramda, bundan da 70 almış oluruz. O zaman ne oldu? 2 kasa kivi, bir kasada avokado koyduk. Bu da 70. Bunu da 170'e tamamladık. Diğerleri de 170 oldu. 2, 4, 5, 6 kasa bunda ürün var arkadaşlar. Zor bir soruydu. 6. sorumuzdayız sayın arkadaşlar. Koleksiyonunda kurşun, dolma ve tükenmez kalem olan, buna X diyelim, buna Y diyelim, buna da Z diyelim arkadaşlar. Z, Y, X. Bir kalem koleksiyonerine kalem sayısı sorulduğunda kurşun kalemleri saymazsanız 72, dolma kalemleri saymazsanız 152, tükenmez kalemleri saymazsanız 58 cevabını veriyor. Koleksiyondaki kalem sayısı kaçtır diyor. Bakın şöyle diyelim. Kurşunları saymazsak, X'leri saymazsak Y ve Z'nin toplamı 72. Dolma kalemleri saymazsak X ve Z'lerin toplamı arkadaşlar 152.
Tükenmez kalemleri saymazsak, Z'yi saymazsak X ve Y'nin toplamı 58. Koleksiyondaki kalem sayısı. Biz bunların hepsini toplarsak 2x, 2y ve 2z olur. Onu da şu şekilde yazabilirim. Şurası 8, 2 daha 10, 6, 5 daha 11, 210, 282 oldu. 2'ye de böldüm. 2 kere 1 2, 2 kere 4 8, 2 kere 1 2, 141 adet kalem vardır. 7. sorumuzdayız. Aşağıda düzgün altıgenlerin en az bir kenarının birleştirilmesiyle oluşturulan şekillerin bazı adımları verilmiştir. Her adım düzgün altıgen sayısı birer arttırılarak oluşturuluyor ve çakışan köşeler bağlantı noktası olarak adlandırılıyor. 8. adımda oluşacak bağlantı sayısı ile altıgen sayısının toplamı nedir? Şimdi başlangıçta bir altıgen var. Bağlantı noktası yok. Birinci adımda iki altıgen var. İki nokta var. Noktaları ne ile gösteriyorum? Burada 3 altıgen var. 2, 3, 4 tane nokta var. Bakın nokta sayıları 2, 2 artıyor. Burası 0'dı. 2, 4. Bir tane daha koysak şöyle. Ne olur arkadaşlar? Nokta sayısı yine 2 artar. Ve kaçıncı adımda ise onun bir fazlası kadar altıgen oluşuyor. 8. adımda 9 tane altıgen olur. Altıgen. Peki 8. adımda kaç tane bağlantı noktası olur? 8. adımda. Birinci adımda 0. Pardon, başlangıçta 0, birinci adımda 2, ikinci adımda 4. Bakın hep 2 katı kadar gitmiş. 8. adımda 16 tane de nokta oluşur. Toplam 25 tane nokta ve altıgen sayısı vardır. 8. sorumuzdayız. İçinde beyaz, kırmızı ve sarı bilyelerin olduğu 3 torba vardır. Bu torbalarda bulunan mavi bilye sayısı 8. Kırmızı bilye sayısı 11. Bu torbalarda bulunan beyaz bilye sayısı da belli değil. Biz buna da x diyelim. Bu torbalarda bulunan her üç renkten birer tane çekmeyi garantilemek için 26 tane bilye çekmesi gerektiğini hesaplıyor Beyza. Buna göre torbalarda toplam bilye sayısı kaçtır? Arkadaşlar burada garantilemek için bilye sayısı en fazla olandan başlamak gerekir. Örneğin en fazla olan kırmızı olsaydı 11'den başlardık. Sonra mavi olsa 8 tane olurdu. 19. 20. bilyede beyazı çekeceğim için 3 rengi garantilerdim. Ama burada 26 dediğine göre değil. O zaman en fazla olan beyaz. X tane beyaz çektim. Bakın beyazlardan X tane çektim. Kırmızılardan 11 tane çektim. 11 artı X etti. Bir tane de mavi çektim. Mavi de bir tane çektim. Ve böylece 3 renkten de çekmiş oldum. Yani X artı 12 tane çekerek 3 renkten de çekmiş oldum. Bu da 26'ymış. O zaman X'in 14 olduğunu görürüz.
Tabii ki şanslı bir insan gider 3 tane bilye çeker ve 3 tane de farklı renk olur. Ama biz şanstan bahsetmiyoruz. Garantileyebilmek için en fazla olanı çekeceksin. En kötü ihtimali düşüneceksin. En kötü ihtimal beyazlardan 14 tane, kırmızılardan 11 tane çekmek, sonra bir tane de mavi çekmek. Böylece 26. da garantilemiş oluyorsun. Toplam bilye sayısı 14, 8 daha 22, 11 daha 22, 11 daha 33 eder. 9. sorumuzdayız. Bir miktar çikolata bir grup çocuğa her birine eşit sayıda çikolata düşecek şekilde paylaştırılmak isteniyor. Fakat var olan çikolata dağıtıldığında 9 adet artmaktadır. Eğer var olan çikolata sayısı 8 adet fazla olsaydı hiç artmadan eşit olarak paylaşılabilecekti. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi şöyle bir miktar çikolata var ve biz bunu A tane çocuğa paylaştırdık. 9 tane arttı. Eğer 8 tane fazla olsaydı A tane çocuğa tam olarak paylaştırılacaktı. Kalan olmayacaktı. Buradaki bölüme K, buradaki bölüme P diyelim. X burada A çarpı K'ye eşit. X artı 8 de A çarpı P'ye eşit. Burada pardon bir de artı 9 var arkadaşlar. Burada hata yapmayalım. Şimdi ben burada X yerine, şu X'in yerine AK artı 9'u yazsam, yani şuraya X AK artı 9'a eşit olduğu için yazsam, AK artı 17 eşittir AP olur. 17 eşittir AK'yı sağ tarafa atarsak AP eksi AK olur. A parantezine alırsak P eksi K olur. Burada sonuçta bilye sayısı da kişi sayısı da tam olmak zorunda. Şimdi ya 1'e 17 ya da 17'ye 1 olmak zorunda. Ama burada bölen sayı kalandan büyük olacağı için 1 olamaz. Dolayısıyla kişi sayısı ne olmak zorunda? 17 olmak zorunda. Dağıtılacak çikolata 100 adet olabilir mi? 100'ü bir 17'ye bölelim arkadaşlar. 5 kere olsa 85, 6 kere olsa 6 kere 7 42 geçiyor. 85 olursa 15 tane kalır. Bu olamaz. Dağıtılacak çikolata en az 18 tane midir? Hayır. 18'i 17'ye bölersek 9 artmaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1. Yani cevabımız Denizli. 10. sorumuzdayız. 10. sorumuzdayız. Bir fırının ürettiği ekmekle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Undan hamur yapılmasında un ağırlığının 6'da 1 oranında artmış. Hamur şekillendirilip ekmek olarak pişirildiğinde ise hamurun ağırlığı 9'da 1 oranında azalmış. Pişmiş her bir ekmeğin 280 gram olduğu görülmüş. Deposunda 15 kilogramlık çuvallar bulunduran bu fırının günlük ekmek satışı 1000 adet olduğuna göre her gün deposundan kaç çuval un kullanılmaktadır? Şöyle diyelim arkadaşlar, x gram un Hamur olduğunda 6'da 1 oranında artmış. Yani 6'da 1'i kadar buna ekleyeceğiz. 7x bölü 6 olmuş. Hamur da ekmek olduğunda 9'da 1'i kadar azalmış. O zaman 9'da 1'i azalırsa 9'da 8'i kadar olur. Bakın bir şeyi 9'da 1 azaltırsanız 9'da 8'i olur diyebilirsiniz. Sadeleştirelim. 28x bölü 27 oluyor. Peki ekmek 280 gram diyor. O zaman şurada bir sadeleştirmeye girelim. Şunları sadeleştirdik 10. X buradan 270 oldu. Demek ki 280 gramlık ekmek için 270 gram un gerekiyor. Ve günlük ekmekte satışı 1000 adet olduğuna göre bunu 1000 ile çarparsak 270.000 gram un gerekiyor. 1 kilo 1000 gram olduğu için bunu da 1000'e böldük. 270 kilo un gerekiyor. 270 kilo un kaç tane çuval eder? 15'e bölelim. 8 de buradan olsa 18 çuval eder. 11. sorumuzdayız. Deniz feneri denizlerin tehlikeli olduğu bölgelerde gemileri uyarmak ve yol göstermek için yapılmış sinyal uyarıcı kulelerdir. Yukarıda kırmızı ışıklı uyarı veren deniz fenerinin bilgileri verilmiştir. Bir gemi deniz feneri ile arasında 24 kilometre mesafe kaldığında ilk sinyalini görüyor. 3 dakika sonra deniz feneri ile arasındaki mesafe 20 kilometre oluyor. Gemi bu süre içinde kaç defa sinyal ışığını görmüştür? Arkadaşlar 3 dakika içinde esasında kaç kere görmüş? Bakın burada 10 saniye görüyor. 10 saniye görmüyor. 10 saniye bu yanıyor, kapalı diye düşünelim. Dolayısıyla 3 dakika kaç saniye arkadaşlar? 180 saniye. 180 saniyeyi 20 saniyeye bölersek 9 sefer eder. Esasında burada 9 sefer görür. Ama maksimum kaç kere görür düşünürsek bu 10 saniye olmayabilir. Yani ilk gördü diyor ama 10 saniye görmemiş, 5 saniye görmüş olabilir veya 1 saniye görmüş olabilir. O zaman yine 20 saniye 20 saniye gidersek 9 defa daha görmüş olacak. Başta da bir defa gördüğü için maksimum 10 sefer görür. 12. sorumuzdayız. Arkadaşlar diyor ki en az 10, en çok 50 bilyesi bulunan bir çocuk. 9 çocuk aşağıdaki gibi yere çizmiş oldukları 1'den 9'a kadar numara verdikleri karelerin içinde duruyorlar. Şekilde her bir okun ucunun gösterdiği çocuğun bilye sayısı okun başlangıç noktasında bulunan çocuğun bilye sayısından büyüktür. Örneğin 1 2'den büyük arkadaşlar, 3 de 2'den büyük. Çocukların bilye sayılarındaki artış miktarı eşit olduğuna göre 5, 7 ve 9 numaralı karede bulunan çocukların toplam kaç bilyesi vardır? Bunları yerleştireceğiz yavaş yavaş arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Bir kere bunu 9 kişi yerleştireceğiz. Bu birinci, bu dokuzuncu. Birinci ile dokuzuncu arasında kaç fark var? 8 fark var. 10'dan 50'ye 40 fark var. Bu da 8 tane ortak farka eşit. Beşer beşer artacak demektir. Yani 9 tane terimi 15, 20 diye 50'ye kadar götürebilirsiniz.
Şimdi burada en küçükleri 2'dir bakın. Neden? 2'den bütün oklar çıkıyor. 2'ye gelen ok yok. Ok çıkan en küçük olduğuna göre buraya en küçüğü yerleştirelim. Yani 10'la buradan başlayalım. Daha sonra kaça geleceğiz arkadaşlar? Şu sol tarafa gelsek 15 değil mi? Sol tarafa geldiğimizde 15. Buradan yukarı çıkalım 20. Şimdi yukarı mı çıksak sağa mı gitsek? Bakın buna gelen 2 tane var. 7 o zaman daha küçük olması lazım 5'ten. Yani 7'ye 25'i versek daha mantıklı olur. Buraya gelsek 30 olsa. Şimdi 5'e de gidebiliriz, 9'a da gidebiliriz. Birini tercih edelim 35. Buraya ne kaldı? 40 kaldı. Şimdi 40'ı 6'ya verseydik 9'a bir sayı kalmayacaktı arkadaşlar. Çünkü 9'daki sayı daha küçük olmak zorunda. Buraya 45, buraya da ne kaldı? 50. 50 en büyükleri bakın bütün oklar buna geliyor. 50'den hiçbir yere ok gitmiyor. Dolayısıyla 3 numaralı olan en büyük. Bize neyi sormuştu? 5. 5'te ne var? 35 var. 7'de ne var arkadaşlar? 7'ye bakalım 25 var. 9'da ne var? 9'da da 40 var. 30, 40, 50, 60, 60 artı 40 100 eder. Yani cevabımız Adana. 13. sorumuzdayız. Bir jüri varmış doktora tezinin kabul olması için. Jüri 5 kişiden oluşuyor. Her jüri 5 soru soruyor. 5 kişi var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane soru soruyorlar. Bu 5 sorudan yani 25 sorudan esasında en az 3'ünden olur almış. En az 3 jüriden olur alırsan doktora tezi kabul ediliyor. Doktora tezinin kabul edilmesi için en az 3'ünden olur almak lazım. Doktora tezi kabul edilen Serdar hiçbir jürinin tüm sorularına yanlış cevap vermemiş ve her bir jüriye verdiği doğru cevapların sayısı da birbirinden farklıdır. En az 3 soruya da doğru cevap vermesi gerekir. 25 sorudan da 3 taneye doğru cevap versin artık. Serdar'ın jüriye verdiği toplam doğru cevap sayısı kaçtır? Arkadaşlar burada diyor ki bütün jürilere verdiği cevap sayıları birbirinden farklıymış. Maksimumda 5 tane olduğu için o zaman şu şekilde yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. 1, 0 vermeyecek zaten. 5 taneyi bu şekilde yerleştirebiliriz. Başka da bir doğru cevap sayısı olmuyor. 1'den 5'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'den 15 defa toplam 15 tane doğru cevabı olması gerekir. Bakın 1'den 0'ı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane maksimum farklı olarak doğru cevap verebilir. Maksimum 5 soru soruluyor zaten. Bunları da farklı olarak yerleştirdiğimizde toplamlarının 15 ettiğini görüyoruz. 14. sorumuzdayız. Zor bir soruydu. Bir bakkal 68 kilogram ağırlığındaki bir çuval pirinci aşağıdaki yönergelere uygun olarak çırağına paketletmek istiyor. Her birinin ağırlığı birbirinden farklı 4 paket yapılacak. Bir paketin ağırlığı diğer paketlerin aritmetik ortalaması olacak. Herhangi iki paket arasındaki fark en çok 12 kilogram olacak. Çırağın yaptığı paketlerden en ağırı en çok ne olur?
Şimdi bir kere 4 tane paket A paketi, B paketi, C paketi ve D paketi. Şöyle düşün, D paketi diğerlerinin ortalaması olsun. Öyle söylüyor çünkü. Bir paket diğerlerinin ortalaması olacak. O zaman ABC toplamı D'nin 3 katı olur. Değil mi? ABC toplamı D'nin 3 katı olur. Burada da bir D var. 4D'nin toplamı 68. D'nin toplamı da D de buradan 17 çıkar. Bir tanesini bulduk. Toplamları 68 olduğu için 68'den 17'yi çıkarırsanız şu üçünün toplamını da 51 olarak bulursunuz. Şimdi bu sorumuz şuna dönüştü. ABC toplamı 51. Aralarındaki fark maksimum 12 olacak. Yani en büyükle en küçük arasındaki fark maksimum 12 olacak. Ve arkadaşlar toplamları da ne edecek? 51 edecek. Yine üstelik 17 ile de olan farkları maksimum 12 olacak. Şimdi biz bunu şöyle düşünelim. ABC toplamı 12 olsun. Bir tane en küçük seçelim. Bir tane en büyük seçelim. Buna göre yerleştirmeye düşünelim. Mesela bir tanesi A, en küçükleri A olsun. En büyükleri de bundan 12 fazla olabilir. A artı 12. B de arada olan bir sayı olsun. Örneğin ben şimdi buna 13 versem arkadaşlar buna ne kalır? 25. Toplamları 51 olacaktı. Öyle değil mi? Toplamları 51 olacaktı. 38 etti bu ikisinin toplamı. 51'den çıkarsam buna da 13 kaldı. Güzel gibi duruyor ama birbirlerinden farklı değiller. O zaman şöyle yapalım. Bu olmadı. Şuna 12 versek biraz azaltalım. Burada onun en fazla 12 fazlası 24 olur. 24, 12 daha 36. 51 çıkarttığımızda bu da 15 olur. Şu an koşulları sağlıyor. Aralarındaki maksimum fark arkadaşlar 12, 15, 12, 24, 17 ile de aralarındaki fark 12. Dolayısıyla hepsi birbirlerinden farklı, ortalamayı da tutturuyor. Biz demin 13 verdiğimizde olmadığı için tam sınır noktada yakaladık. 12'ye 24 gayet güzel oldu. Maksimum 24 olabilir. 15. sorumuzdayız. Dikdörtgen bir bahçenin kenarları üzerinde A köşesinden ok yönünde B köşesine doğru bir sincap harekete başlıyor. Harekete başladıktan sonra her 5 metrede bir fındık yiyor ve en son C köşesinde de bir fındık yediğinde toplam 8 fındık yiyor. B köşesinde de bir fındık yiyor. B'de yiyor, C'de yiyor ama A için bir şey söylenmemiş. 5 metrede bir yendiğine göre 8 fındık için kaç metre gerekecek? 40 metre. Yani şu A ve B uzunluklarının toplamı 40 metre olacak. Şimdi bunların çarpımları yani alan ne olamaz? 35 ile 5 olsa toplamları 40 olan çarpımı 175 olur. Örneğin 25 ile 15 olsa çarpımı 375 olur. Ondan sonra 10 ile 30 olsa çarpımı 300 olur. 20 ile 20 olsa çarpımı 400 olur. Dikdörtgen dediğinde kare de alabiliyoruz. Ama 350 olmaz arkadaşlar.